Merhaba sevgili dostlar. Size bugün İlknur'un hikayesini anlatmak istiyorum. Aryon Alışveriş Merkezi'ndeyiz, etkinlik alanındayız. Bundan sonra yayınlarımızı Aryon Alışveriş Merkezi'nden devam ettireceğiz. Pek çok program içeriğimizle birlikte sizlerle birlikte olacağız. İlknur'dan bahsetmek istiyorum demiştim. İlknur bu yıl Adıyaman Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Annesi evleri temizliğe giden bir kadın. 6 kardeşler, bir kardeşi de otizmli. Anne İlknur'un ve diğer çocukların okuması için inanılmaz bir mücadele veriyor. Bu mücadele sırasında aldığı paraları, kazandığı parayı çocuklarına okusunlar diye dağıtıyor. İlknur kendisine verilen harçlıkları biriktirerek kitap alıyor. Aldığı kitaplarla derslerine çalışmaya devam ediyor. Öğretmenler İlknur'daki ışığı fark ediyor ve İlknur'a destek oluyorlar. Onlar da katkı sunuyorlar İlknur'un eğitimine, okumasına. İlknur deprem sonrası yoğun bir şekilde normale dönmeye çalışan Adıyaman'da normal olmayan şartlarda tıp fakültesini kazanarak aslında azmin başarısını, azmin hikayesini, önemli bir başarı hikayesini ortaya koyuyor. Şimdi tabii ki Adıyaman'da artık çok sayıda konut henüz oturulabilir pozisyonda olmadığı için haliyle İlknur'un annesinin temizliğe gidebileceği çok ev de yok. Gidilebilecek evlerin bir kısmında da bu dönüşümlü temizlik meselesi yüzünden yine su problemi yaşandığı için temizliğe insanlar kimse İlknur'un annesini çağırmıyorlar. Tüm bunlara rağmen İlknur okumak istiyor. İlknur'un annesi kızının okumasını istiyor. İlknur'un annesi otizmli çocuğu için devletten destek alıyor ama diğer çocuklarının da okumasını istiyor. Bir annenin feryadını ve Adıyamanlı bir kızımızın İlknur'un başarı hikayesini sizinle paylaşmak istedik. Şimdi arkadaşlarımız İlknur'un fotoğrafını şuraya koyacaklar. Sizler göreceksiniz, bakın <clears throat> kocaman pırıl pırıl gözleriyle geleceğe umut veren, geleceğe ışık tutan, kendisi gibi pek çok çocuğun da yarın öbür gün umudu olabilecek, onların elinden tutabilecek bir doktor adayı kızımızdan bahsediyoruz. Şimdi İlknur sizlerden destek bekliyor. İlknur Adıyaman Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim, öğretim hayatına başlasın diye, bu eğitimini sürdürebilsin diye sizlerden destek bekliyor. İlknur ve annesi açık bir şey söylediler. Dediler ki biz hanemize, kendimize herhangi bir yardım istemiyoruz. Sadece İlknur okusun diye ona el verilsin istiyoruz. Hadi şimdi el verme zamanı. Sevgili Adıyamanlar, sevgili dostlar, sevgili Türkiye. İlknur gibi pek çok kızımız olduğunu biliyoruz. Bunlar için de çok sayıda insanın eğitim masraflarını üstlendiğini biliyoruz. Şimdi sıra İlknur'da. Hadi İlknur'u okutalım. İlknur bu pırıl pırıl kızımız, o gözleri kocaman kocaman, çakmak çakmak İlknur'umuz doktor olsun. Biz de hep birlikte gurur duyalım.